Videoma yorum yap, sana abone olacağım.
Dur, şu video çekiyor ya. Bak, çekmeye başladı. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Videomu söyleyeyim. Ha, bugün oğlum.
Ne oynuyor?
Bugün yine kardeşi bir maya var.
Oha lan, karakterine bak.
Şöyle robotum mama artık. Şöyle. Ay dur. Kendimi küçültmem lazım. Şöyle. Yakalım. Bakın hiç kimse olmadan motoru kesiniz.
Evet arkadaşlar.
Oha. Neyse, bir adamın sevgilisi söndürelim.
Oha, ne oluyor? Ne oluyor orada?
Kendimizi tutmamız lazım belli. Evet arkadaşlar. Neyse. Neyse. Şu karabar geçirelim lan.
Arkadaşlar.
Neyse, videom bitmişti. Şöyle kapatmam lazım. Ya da kapatmayayım ya. Neyse, yaratıcı.
Arkadaşlar şu an motor süreceğiz.
Türk araba
Ama insansız.
Evet arkadaşlar, inşallah akşam. Neyse. Arkadaşlar eskiden bir güncelleme gelmişti, hatırlayan var mı? Bu çöpler gelmişti. Arabasını da gösterelim. Bakın arabası böyle. Çöpleri almak isteyen şöyle bir aramak. Almak falan isteyen varsa alabilir.
Neyi alacaklar?
Çöpleri almak isteyen varsa alabilir. Nasıl bilmiyorum. Şurada düğme gören var mı? Neyse. Neyse hadi biz gidelim.
Durun. Ne kadar karakter. Para işte, şöhret bir de işte ne var hadise para işte.
Buraya şarkıyı söylüyor.
Ne? Oğlum. Oha bu silah değişti mi? Arkadaşlar bakın şurada bir şey. Bakın gördünüz bir yeşil bir şey var. Bakın. Ona bir daha çıkmadı. Bunun yeri Brookhaven değişecek o zaman. O zaman bunun yerisi uzayı. Neyse. Neyse.
Evet arkadaşlar. Bensiz motor sürüyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hop. Arkadaşlar banka soyacağız.
Evet arkadaşlar.
Ama ilk önce
Şöyle gidelim. Neyse dondurma açayım. Ben dondurma yiyeceğim biraz. Karışır. Neyse videom bitecek, bitmişti. Hadi bye.